Neredeyse. Şuna bak. Bit somunu var. Gübre kökü, lapa kızartması, turşulanmış yemek mis gibi. Hadi la şurayı yapın da süpürgeyi yapayım. Yapmıyorlar. Aha yeni bir geliyor. Kızarmış mantar, hayvancı, zambak tohumu, dokuz güç. Abi var yardım paketini alalım buradan ya. Diğerleri çok cazip gelmedi bana. Neyiz? Sen necisin neyiz? Doktor musun? Al. Doktorlu, doktor tulumu, tulumu verelim sana. Hı. Neyse ki bataryalar dolu ha. Bunları elliye alacağım bu arada ya. elli de de yeter gibi. Baba kim boş duruyor? Bunlar hadi yemek yapıyor. Bu tuvalet temizliyor. Bu teknoloji. Siz beş kişi daha altı kişi ne yapıyorsunuz? Buraya elektrik odası yapacağım bu arada. Otomasyon neymiş? Bir odadaki yumurta yaratık sayısına bağlı olarak yeşil veya kırmızı sinyal gönderiyor. Yükselen watt miktarı seçili hareketinde bir yeşil. Hmm, daha ona var. Bakalım. Bak şurayı yaptılar. Şuraları yapsalar. Daha yapmamışlar gerçi. Tuvalete çok giriyorlar tuvalete. Bunlar normal önceliğe çevirelim bari ya. Tamam, normal öncelik olsa hepsine koşsunlar. Nasıl olsa sadece şurada karbondioksit var. Buralar çok temiz. Aşırı temiz. Şunlar falan var ya, şunlar. Şunu yaptığımızda da burası temizlenecek. Bakalım. Mantarı bu arada bitirmişler galiba. Kopya yetenekleri. Amari ne diyor? Amari seviye atlamış. Bir şey daha verebiliyoruz bu arada. Neyimiz eksik? Doktorluğumuz var. Temizleme var. Artı iki tarım, inşaat, kazı gerek yok. Pişirme, aşçılık, yaratıcılık, acemi, sanat eseri, makine, güç. Taşıma kapasitesini arttıralım bari. Taşıma kapasitesi artsın diye düşünüyorum. Oksijen bitiyor ya şu odada. Hiç keyifli değiller bu odada. Şunun acilen bitmesi lazım. Nereye gidiyor bu? Buradan tuvalete gitti ha. Bunun boşaltılması gerekiyor ve bozukmuş. Bunu halledin.
Bura çok kötü durumda ya. Şu bitse. Hah, yapıyor galiba şu. Kum mum topluyor. Biri seviye mi atladı? Yok. Abi bak bunların bakımları yapılmıyor. Sıkıntı. Gelin şunları bakımını yapın ya. Mutluluk eksi bir lan. Şu iyileşemiyor. Üçtece kaldı. Oh, yosun iyileşmiş. Yeni araştırma hemen. Onları geç, bunu geç. Katı yönetimini araştır. Depolamayı falan bakalım bir neler oluyor, neler bitiyor. Oo, bunlar ne kadar çok lan böyle. Şurayı yapacaklar. Sonra şurada oksijeni yapacaklar. Başka hiçbir işleri yok bizim çocukların. Hatta şunları da iptal et şurayı. Harbi diyorum, başka hiçbir işleri yok. Heh, biri yetenek atlamış. Mary. Mary sen neyde iyiymişsin başka? Temizlemenin yanında gelişmiş inşaat, ızgara pişirme. İnşaata verelim ya. İnşaatta da yardımcı ol. Tekrar bakalım şu ekrana. Buna bir tık önem var. Buna bir tık önem ver. Buna bir tık önem ver. Tamam, bu kadar. Dekora bir tık ver. Tamam. Şu anda bizimkiler ne yapıyor anlamadım. Sadece toplayıcılık yapıyor. Hiçbir inşaat yapmıyor. Neden öyle anlamadım. Bunları hasat edin. Çok iyi. Oh, altı yüz kalori bit tohumu mu? Artık neydi lan? Bit somunu alıyoruz. Burada yumurta var. Kuluçkada. Burada elektrik odası olacak. Bunu ayarlayacağız. Hatta yapabiliyoruz galiba ya. İstasyonlar. Yok. iki yüz kilo işlenmiş obje istiyor. Daha bizde çıkacak. Oha, bunlar ta buraya mı gidip geliyor? Abi şunlara bakın lan. Bunlar gidip geliyor. Şu kapıyı bir yapsalar. Ama burada takılırlar. Burada yemek yiyorlar. Hepsi yemeğe gidiyor. Tulumbayı aşağı çekeceğiz biraz daha.
Gidin uyuyun. Şimdi diyecekler ki oksijen yok ama bir türlü adamlara şunu yaptıramadım ben ya. Bakır cevherimiz yok mu? Anlamadım ki, var. Ama yapmıyorlar ilginç şekilde. Mesela bak burada oksijen hafif var burada. Yine kalabiliyorlar. Burada hiç yok. Oo, bura ne oğlum bura öyle? Bura ne? Kirli oksijen dolu bura. Pislik oksijen var burada. Hayda. Allah kurtarsın kardeşim, aklıma geldi ya. seksen beş bin kalori yemek üretmişiz be. Araştırma bitsin, birazcık araştırma yapmayacağım. Onlar da diğer işlere koşuştursun bir. Bitmiyor abi şu kapıyı. Şu oksijeni yapamadık anasını satayım. Ne bu kadar uğraşıyor? Toplandı toplandı topluyorlar. Geliyorlar gidiyorlar topluyorlar. Güç kablosunu bağlayamıyoruz bir türlü. Bunun kömürü bitmiş. Neyse ki bataryalarımız dolu. Oğlum şura var ya pislik, biliyor musun? Şu tuvalete giren ölür yemin ediyorum, o kadar pis. Et yok, yemek biti yok. Ha, lapa çıktı. Somurtkan ve şiddetli yarası var bu çocuğun ya. Buna bakılmalı. Yetenek. Biri yetenek mi aldı? Yok. Okey. Bir dönüş sonra birisi gelecek. Abi toplanacak bir şey kalmadı. Bak bir bu orası var. Bura var. Toplanacak. Bura var. Onun harici buralar varmış gerçi. Burada ne var? Doğalgazı bulduk. Hayatiler ne önemli? Sağlıklar hepsi iyi. Biri hasta, gıda zehirlenmesi. Yetersiz oksijen mi? Evet abi şunu yaparsanız şunu. Tamam mı? Ee, on numara şey olacak.
Oğlum biri uyuyor lan. Arada uyuyormuş bu çocuk. İşten kaytarıyor. Hepsi tuvalete koşacak değil mi şimdi? Aynen. Tiplere bak ya. Neyse ki iki tuvalet yaptık. on bir kişiyiz. Gıda zehirlenmesi mi ne? Ha, atmışlar gıda zehirlenmesi. Evet, yapar mısınız artık şurayı? Bak akşam oldu. Yapmadılar. Şu yemeğe biraz mola. Devre dışı. Burada devre dışı şu anlık. Hepsini şey yapmak yerine devre dışı bıraktık. Şimdi diyecekler ki boğuluyoruz. Bak iyi izle. Bak boğuluyoruz diyor. Şunu bir yapmadınız lan. Şunu bir yapsanız. Sana göz tarihi gıda zehirlenmesi. Yuh. Hala bu şeyi yapan yok bu arada. Malzeme bekleniyor. Ha burada bakır cevheri nerede bizim bak bakır cevheri yok bu arada var ya. Ha, bakır cevheri yok. Sıkıntımız o. E peki niye burada var gözüküyor? Nasıl var gözüküyor? Bakır cevherimiz. Dur bakayım, gelin şuraya. bir, iki, üç, dört. Şuraya da bir şundan çek. Bunu da devre dışı bırak. Bakır cevheri var gözüküyor ama yok. O muhtemelen buradakileri de sayıyor bu arada. Şuraya da merdiven. Bakır cevheri gelmediği için buraları yapamıyoruz. Aha yeni birisi geliyor. Ya da yardım paketi. Parıltı lavrası. Larvası pardon. İşte insan. Abi çok kötü. Hayvancılık azaltıldı. Bir şey olmazsa pişirme görevlerini yapamaz. Güç arttırıldı. Tarımcılık bilim. Tarımcı kazı makine. E iyi gibisin ya. Kazı arttırıldı ama. Yok ya. Hepsini reddettim hocam. Dur o zaman. Al yardım şeyini al ya. Şimdilik. Heh, yaptınız mı burayı? Hadi şurayı da yapın. Kim seviye atlamış? Banhi. Banhi seni tasarımda bir seviye öteye getiriyoruz. Estetik tasarım yaptık seni. O kömürcüler çalışıyor değil mi? Ee, buradan bakır cevherlerini toplayın. yüz yetmiş beş yüz yetmiş beş şunun güzelliğine bak.
Heh, beşmiş tamam. Şuraya öncelikli yapın. Okey. Daha şunu karo yap ya direkt. Oksijen işliyor mu? Süpersiniz. Süper. Artık burada da temiz oksijen olacak. Baksana şuralara bak. Bir de şuralara bak ya. Şura ölüm ya bu arada. Burası. Heh. Süpürge çıkacak mı? Süpürge niye çıkmıyor? Teslimat bekleniyor. İşlenmiş objeler yirmi beş. Nasıl? Ha, daha inşaat mı ediyoruz bunu? Teslimat bekleniyor. Yo. Depolanan güç artıyor mu? Azalıyor lan. Depolanan güç. Niye öyle? Tüketilen güç dört yüz seksen potansiyel. Tamam, bunlarla ilgilenirler ya. Şurayı yapsınlar. Ha, bunları da topluyorlar. Çok iyi. Ne bu ne? Merhem zambağı, Dreçko var. Bir Dreçko var burada. Burada kirli su. Buna baktık zaten. Kurt Prens var. Yemek ağacı tohumu. Abi keşke şu toplatma şeysini hiç yapmasaydık ya. Şuna bak, toplamadan şey yapamıyorlar bazen. Burada oksijen var mı? Şurada var. Aşağılarda yok. Okey. Kömürcüyü de yanlış yaptık ya. Bir sola kaydırmamız lazım merdiven için. Araştırma bitmiş mi? Daha bitmemiş. Bakır cevher değil de yumurta kabuğundan kireç mi yapsak ya? Yumurta kabuğu. Yumurta kırıcı lazım ama bize onun için. Hemen yapalım. Yumurta kırıcı. O zaman dur. Bundan yapma. Sıfır. Tamam mı? Yumurta kabuğundan şey yap. Granitimiz var mı? Abi granit de var on tane. Al. on tane kum yap.
on tane bir tonluk şeyden yap. Kum taşından kum yap on tane. Tortul kayadan da. Ha, bundan yapma. Bundan yapma. Bundan zaten az var. Bu arkadaşı hala bitiremedik. Bir süpürge yapacağız. Onu da yapamadık. Bu arada buraları sökün ya şunları. Da seç ya, aşağıdan sökerler değil mi nasıl olsa? Aşağıdan da sökersiniz bence. bir, iki, üç, dört kare. <laughs> He, düştüler. Ha, acıktılar. Yemek saati. Yumurta nerede? Burada dört tane olmuş la bu arada burada. Bizde kaç yumurta var? Bir dakika. Açın yumurtası. Yumurta kabuğu yok şu an. Tüy şişe tohumu. Bir birim hatching yumurtası var. Bir tane daha kırın o zaman. Sürekli değil ya. Bir tane yapsan yeter. Uyuyun bakayım. Artık oksijen var. Rahat rahat uyursunuz tabi. Katalina'nın giyimiymiş. Bir de makineler. Makine ver. Vermedik mi? Ha, Mima. Mima seviye atlamış da şöyle yap. Başka yetenekli olduğu bir şey yok da. Bari böyle takılsın. Bir toprak. üç yüz bin mi ne? üç yüz, üç yüz bin. Aynen. üç yüz kilo. iki yüz elli kilo. Şurayı bir yapar mısınız? Şuna öncelik verin. Lütfen. Şuna da öncelik verin. Heh, bitti be şükür. beş yap bunu. Bunu beş yap. Bunu da beş yap. Hani şey nerede? Süpürge. Süpürgemiz yok. Ha, geldi. Tipe bak. Gidecek süpürecek ha şimdi bu.
Kömür on kilo. Güzel. yirmi kilo oldu. Bu sürekli süpürecek o kömürü. Buraya koyacak sonra. yirmi kilo kömür teslim etti. Çok iyi. Kömür ihtiyacımızı buradan karşılayacağız artık. Bakım istasyonunda Hasan gelip bunlara bakacak. Bakıldı. Güzel. Alalım sevimizi. Mis gibi bölüm oldu. Yazsın, bir de farklı kaydedeyim.